Arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Ben Yıldız. Bugün sizlere karnabahar turşusu yapacağım. Ölçülerini tam vereceğim ve hiçbir zaman yumuşamadığını göreceksiniz. Bunun için 1 litrelik cam kavanozlarımı kullanacağım. Çok pratik olacak. Açtığımız zaman hemen bitirebileceğiz. Karnabaharlarımı çiçek çiçek ayırdım, yıkadım ve suyundan arındırdım. Bunu kavanozuma yerleştiriyorum. Çok pratik ve çok kolay. Herkes kolaylıkla evinde yapıp tüketebilecek. Bir miktar karnabaharımı koydum ve şimdi üzerine dilim dilim hazırlamış olduğum havuçlarımı da ilave ediyorum. Tam orta kısmına ya da aralarına temizlemiş olduğum, kabuklarından arındırdığım sarımsaklarımdan da bir miktar ilave ediyorum. Ve tekrar kavanozumu doldurmak için karnabaharlarımı koyuyorum. Malzemelerimi yerleştirdim. Şimdi her 1 litrelik kavanoz için 1 yemek kaşığı kaya tuzu şişenin üzerine ilave ediyorum. Ve 1 çay kaşığı limon tuzunu da ilave ediyorum. Ve yine 1 çay bardağı üzüm sirkesini üzerine döküyorum. Üzerine kavanozun alacağı kadar kaynar su ilave ediyorum. Suyun sıcak değil, tamamen kaynar olması önemli arkadaşlar. Ve ağzına kadar doldurdum. Suyumu da ilave ettikten sonra ağzını sıkı bir şekilde kavanozumun kapatıyorum ve ters çeviriyorum. Bu şekilde kavanozum 2 gün kalacak, havası çıkacak ve ondan sonra normal şekilde karanlık, ışık görmeyen bir yerde düz bir şekilde saklayacağız. Diğer kavanozlarımı da aynı şekilde hazırlıyorum. Eğer sizin kavanozunuz büyükse, 4 litrelik bir kavanoza eğer turşu yapacak iseniz 4 çay bardağı üzüm sirkesi ve 4 yemek kaşığı kaya tuzu kullanmanız gerekiyor. Ve aynı zamanda 4 çay kaşığı da limon tuzu.
Bir sonraki videolarımda buluşabilmek dileğiyle, sevgiyle kalın, hoşça kalın. Kanalımı takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.